Evet, selam arkadaşlar. Yok mu oğlum gelen şöyle? Şu bir. Şimdi bir saniye. Aa, aa, aa. Lan ne güzel tam vuruyordum. Hele şükür. Lan öl. Ben öldüm sandım, yemin ediyorum. Bir anda saldım çünkü öldüm diye de. İyi. Vurdum ya. Oh be, çok iyi oldu bu. Keşke sıkmasaydım, iyiydi ya. Bir dakika la, bende teleport yok mu? La hadi. Neyse boş ver. Bomba mı atacaksın? Ben de bomba atacağım sana. Of ya, tam sık. Ah. Lan hayır hayır. Dur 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 dur. Abi beynim yandı. Geldi mi? Allah'ım ya, ben bu oyunu oynuyorum da işte. Hele şükür. Kaç kişi kaldı oğlum başka? Yalnız benim enerji basmam lazım bir saniye. Vallahi çok iyi kurtardım ya. Şimdi diğeri nerede bunların?
Oradasın sen. Gördüm seni. Ne yapıyorsun sen? Ha? Seni böyle iğne gibi sokarım var ya. İsmi değişik ismi seni. Larmadaymış. Ulan Larmada. M dördü var abi, M dördü alalım. Hop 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 hop. Nice. Tamam, şimdi bir kişi kaldı da. Abi o da kim bilir nerede ya. Var ya. Şunu geçelim abi de. Şimdi gel. Bir sis atalım şuraya. Bu bir kişiye çünkü ben hani ölmek istemiyorum. Nefret ediyorum çünkü hani absürt ölümlerde. O yüzden şunları alalım. Güzel. Benim istediğim silah nerede? Aha. Sen neredesin? Tamam. Benden bu kadar abi. Let's go. Gidebiliriz artık. Aa, bir şey yapmış. İşaret bir şey baksana. Gerçi onu çoktan almışlardır be bro. Şimdi Pochinki'ye gidip fight yapmamız yok mu acaba diyeceğim ya. Şimdi biz bu halıyı burada açabiliyoruz mu? Yok, açamıyormuşuz. Tamam abi, aşağıda açacağız o zaman, okey. Ha şimdi açtık. Okey. Lan ne oluyor? Bin. Tamam. Hop. Bir dakika. Ne yapıyor bu? Sen ne yapıyorsun? Ya hayır ya. Of be, ne güzel vurdum lan ama. Tertemiz vuruş yaptık. Hop. Yok mu başka? Gençler, kendini genç hissedenler. Ya çok offside, hemen atla abi. Hemen atla, hemen atla, hemen atla. İnşallah bottur o. Ne olur sen bot ol be. Evet bot. Ya nasıl vuramadım ya?
Hadi be. Ah, çömelmem lazım. Lan kaçmayın oğlum, fight yapalım oğlum. Lan ne oluyor? Bir dakika, bir dakika. Ya bot. Bak aklımı aldın. Kardeş. Gördü mü la beni acaba? La bir sabit dursa var ya. Tabii öyle artık ya. Patlayacak, patlayacak da. Can çekişiyor. Oğlum nasıl yemiyor onu ya? Geleceğim lan size, dalacağım. Bir dakika enerjimi doldurayım da. Basacağım lan size. Hem de öyle böyle değil. Bekleyin abi. Hayır. Allah'ım cana bak. Allah'ım canıma bak, gelme dur lütfen. Lütfen bir can basayım. Bir dakika adamsın. Tamam şimdi gelebilirsin. Nerede o? Neredesin lan? Molotof attı. Nerede oğlum bu ya? Ya sis attı da. Allah. Molotofa gidiyorduk. Yakaladım seni. Nerede oğlum bu? Aa. Lan var ya. Silah ucunu görmesem ölüyordum. Çok mermi harcadık ya. Neyse. Buradan gidelim abi de. Şunun lootuna da bakayım mı?
Oo, M G'si var da. M G'yi pek o kadar sevmiyorum ki ya. Şimdi bir markete uğrama zamanı geldi abi bizim. En yakın market şey tarafındaydı da. Neyse Pochinki'ye uğrayalım ya, gel. Belki Pochinki'ye adamlar falan gelmiştir abi. Of. Tü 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 tü. Aa. Acaba dropları aldılar mı lan? Bir bakalım mı? Şansımıza belki almamışlardır abi. Belki demiştir alan kişi. Yok bana bakmaya ne gerek var diye. Bu duruyor ama onu almışlar herhalde. Oo, içinden geçmişler vallahi droplar. Affetmezler ki. Bekle bizi Pochinki, geliyoruz. Pochinki, Pochinki. Ulan var ya, bir birinci olamadım ya. Hep video dışı birinci oluyorum ama. Orada bir araç var da. Bir dakika. Sağda. Oğlum. Aa, adam var la. Duyar mı ki acaba bu beni ya? Üstünde de. Bot bu ya. Ah be. Ama neyse. Gerçi canlanma kartım var ya. Sıkıntı yok. Relax, çözeceğiz. <sighs> Canlanma kartımı unutmuştum ya. De bizim mesafe oraya kadar yetecek mi lan acaba? Bir dakika, ben nerede öldüm tam? Yetmez gibi geliyor ama deneyeceğiz şansımızı. Hadi bakalım. Yeter mi ki? Zorlayalım. Şöyle süzülelim abi. Yeter ya, çok rahat yeter aynen. Şöyle süzülürsek. Ya benim alt tuşu çalışmıyor. Şöyle etrafıma bakmak istiyorum, bakamıyorum. İyi lan, tam yetti herhalde. Yok yetmedi mi ya? Aa, orası dolmuş abi. Sisler falan filan. Hı, oraya baskın attılar valla. Neyse bir dakika. Bomba var mı? Ne oluyor oğlum?
Lan çok açık hedefeyim adamlara. Bir dakika. Ya şansa bak ya. Hay. İnşallah alırız abi bunları. Aa dur. Bir dakika. Ya arkadan da sıkan vardı. İnşallah bana sıkmaz o. Allah. Nereye attı oğlum o bombayı? Ya uğraştıracaklar başka bir şey. Allah hala yanıyorum. Oha. Ya abi şansa bak ya. Tüh neyse.